Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Streamer Life Simulator'da ikinci bölümü çekiyoruz. Dün video çekmemiştim. <clears throat> Çekmememin sebebi de mikrofon ses kaydetmiyordu. Onu ayarlamaya çalıştım. Artık ümidim yoktu. Yok, kulaklığı falan değiştireyim diyecektim. O şey yapmak istemedim. Ayarladık. <laughs> Yaptık şimdi. Biz bir J'ye basalım. Görevler tamammış bizim. Ben şuradan C'ye basalım. Bilgisayarı açalım. Bizim tuvalet geldi mi? E S C'ye basıyoruz. Çıkmıyor. Niye çıkmıyor bu? Q, ha Q'ydu doğru. Dışarıya bakalım. Hı. Tuvaletimiz burada. Mikrofonumuz burada. Tam yemek yedireceğim. Çekil dayı çekil. Tuvaletimizi nereye koyalım? Hemen şuraya koyalım. Yok oğlum burası da olmaz. Tuvaletimizi buraya koyduk. Mikrofonumuzu da alalım elimize. Bunlar ne yapıyor? Nereye bakıyorsunuz oğlum? Bir şey mi var? Oyundaki bug'ları hala çözemiyorlar. Kapımızı da kapatalım. Deniyorlar girmesin içeri. Şimdi mikrofon ters oldu. Döndü. Ters düz mü var ki bunun ya? Şöyle dursun. O B S. F, oğlum tuşları unuttum oynamaya oynamaya ya. Gir şuraya. Neredeydi bizim Blender'a gir. Tabii ki de internetimiz çok hızlı. Birkaç yayın patlatır. Videoyu kapatırız. Aboy aboy. Şimdi neredeydi bizim yer? Oturum aç. Akkan'a gir. Dashboard'da pardon. otuz sekiz seksen sekiz. Reklam süresini abart. Osman sen mi geldin? Ay çiçiyorlar. otuz sekiz seksen sekiz O B S'e gir. otuz sekiz seksen sekiz. La oğlum telefon ne alaka? Kapat. otuz sekiz. Yazsana. otuz. Bak yazmıyor. otuz sekiz seksen sekiz. Tamam. Ha bizimkinin maması. Mama alacağız buna. He, ilk başlarda kanser oluyoruz ama yapacak bir şey yok. Şuradan bağış yerini de açalım. otuz sekiz seksen sekiz yaz.
Ben yayını başlatayım. <clears throat> yedi yüz bit verebiliyoruz. yedi yüz. Yayını başlat. Aynen kanka. İlk yayın. Hadi bakalım. Bence artı on sekiz kategorisi buraya eklenmeli. İlk yayın, ilk yorum. Harikasın Kelson. Tebrikler. Ben bir kendime mama alayım. Şu chat'i de kapat. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı, videonun altına yorum yapmayı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Kimse yayını izlemiyor. Kendinle konuş, sessizce bekle. Tamam, mama, mama alacağım sana, mama alacağım. Paramız var. on tane alsak yeter. dokuz on. Çatlat. <clears throat> Bizim şey neredeydi la? O nerede, ne zaman gözüküyor? Ben bir tuvalete yapayım. F. Bir daha da yapalım. Tamam. Mamalarımız birazdan gelir. Sohbette seni diriltmeye çalışıyor. Rage. Ne boksa bilmiyorsun. Akış kontrolü. Mamalarımız geldi. Geldim geldim. Yemeğimiz geldi. <clears throat> Al ya, ye. Ye işte. Bir tek daha da yiyelim. Hadi bir tane daha da benden olsun. Şimdi bunları koyalım. Ana tövbe tövbe, min nimet yere mi atılır? Chat birazcık bekle. Acilen tuvaletimi yapmam lazım. Tamam kardeşcağızım. Yapacağız. Bu nereye gitti la? Ama böyle bug mu olur ya? Koy şuraya. Bu ne diyor? Konuyu değiştir, eğlenceli şeyler konuşalım. Ha, bağışlar geldi. üç dolar. Yayın sıkıntı. Bir hikaye anlat. Ha, bunlar düşsün, sıkıntı yok. Q. Enerjimiz kaç? Tamam. Sıkıntı yok. yetmiş dokuz. Bunları taşımaya devam. <clears throat> Bu tamamdır. Lan yürü. Ama bu chat de her zaman bir şey istiyor ya. Ne istiyorsunuz? Hop, yanlış oldu.
Aldık yemeğimizi. Koyalım şuraya donutlarımızı. Son iki üç tane bir şey kaldı. Son bir, tamam bitti. Bu tamam. Şimdi yayınımızla ilgilenebiliriz. Bir tuvaletimizi de yapalım. Birazdan da banyoya bakalım. Onlar kaç para? Tuvaletimiz ya tamam. <clears throat> Mesleğini soranlar. Seri katil. Seri katilim ben kardeşim. Herkese hitap etmeye çalışın. on bir kişi mi izliyor ya takipçi? Oğlum. Aa, hiç izleyenimiz yok. Vay anasını. Yoksa yayın mı kapandı? Yo. Müzik dinlemek boşuna. Favori aktivitem. Hiçbir şey oldu. Hadi hadi hadi. Ben ne yapacaktım? Zaman zora gir. <clears throat> Birisi seni övüyor. Kibirli konuş, kibarca teşekkür et. Odunluğa gerek yok. Ne bakacaktık? Oğlum. Dünya, dünya düz. Düz kardeşim dünya. Banyo ha. yedi yüz, beş yüz elli, dört yüz. Bizde sekiz yüz doksan dokuz dolar. Alalım. Alalım abi. Alalım. Sıkıntı yok. Aldık. Bağışımız geldi. bir lira dört kuruş. Ben bir mama yemek yiyeyim. Yedik. Bir tane daha da, bir tane daha da. Oğlum çok az doyuruyor bu. Ana. Yemekler bitti la. Şaka zamanı. Ucuz bir şaka yap. Çok zeki bir şaka yap. Yakışıklı, güzel yayıncılar yapalım. <clears throat> Bu arada şuradan üç beş bir şey bakalım ya. Bilgisayar masalarından gel. Benim sistemi yapsam mı ki? Birisi seni eleştiriyor. Ciddi bir cevap ver geç. Benim masalıktan var da raflısından yok ki oğlum. Rafı yok sol tarafında. Çık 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 yukarı. Hangisi daha iyi olur ki? Başka bir sıkıcı bir açıklama yapın. Geç ya. Wood table. Bu uzun sanki. Ama o üç yıldız. Şunu şundan çakalım ya. Ama paramız yok. Maalesef. Tamam. Bunu iptal et. O B S'e gir. Streamlab'e bak.
Abone olduğun için sağ ol kanks. altı dolarımız olmuş daha. Çok zeki bir şaka yap. Tamam, kapat. Abone olduğun için sağ ol kanks. Şu anlık böyleyiz. Yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda artık Allah ne gösterir. Paranın dibine vururuz. Şeyler ne kadardı ki? Miningler, onlara bakmaya gidelim mi? Ucuz bir şey. Çok zeki bir şaka yap. Altı buçuk saatten beri yayındayız ya anasını. Desteğe eyvallah kanks. dokuz dolarımız olmuş daha burada. Hadi hadi. Enerjimiz bitecek, yayın kapanacak. Hadi kanks. Bağış atın, bağış bağış. Şaka zamanı, ucuz bir şaka, çok zeki bir şaka. Yok abi ya, bunlar neden şey yapmıyor, tınlamıyor. Deliler. Neyse. Yayınımızı kapatalım. Heh, kapandı zaten. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapayım. Tam açıda da kalsın. Tamam. Video kap şeyini yaparız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve videonun altına yorum yapmayı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.